Merhaba, hoş geldin. Bu videoda öncelikle Kuzey Amerika kıtası hakkında biraz bilgi vereceğim. Ardından bu kıtada hangi ülkeler varmış harita üzerinden bakacağız. İyi seyirler. Kuzey Amerika kıtası dünyanın kuzey yarım küresinde bulunmaktadır. Konum olarak Güney Amerika kıtasının kuzeyinde yer alır. Batısında Büyük Okyanus, doğusunda Atlas Okyanusu ve kuzeyinde Arktik Okyanusu vardır. Kuzey Amerika kıtası Avrupalıların coğrafi keşifler yaptığı dönemde tamamen keşfedilmiştir. Bu kıta 24 milyon 710 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Asya, Afrika'dan sonra dünyanın en büyük 3. kıtasıdır. Yapılan son nüfus sayımına göre Kuzey Amerika kıtasında 579 milyondan fazla insan yaşamakta. Nüfus bakımından da Asya, Afrika ve Avrupa kıtasından sonra dünyanın en kalabalık 4. kıtasıdır. Kristof Kolomb Kuzey Amerika kıtasını keşfetmeden önce burada yaşayan insanlar ve uygarlıklar vardı. Bu insanlar ve uygarlıklar bildiğimiz dünyadan kopuk olarak kendi hallerinde yaşamlarını sürüyordu. Örneğin Orta Amerika'da Aztek, Maya gibi medeniyetler vardı. Kuzey Amerika kıtasının en popüler halklarından biri de Kızılderililerdi. Avrupalılar Kuzey Amerika kıtasını keşfettikten sonra kıtada altın gibi değerli madenlerin ve zengin doğal kaynakların olduğunu kısa zamanda keşfettiler. Amerika kıtasında yaşayan uygarlıklar savaş gücü ve teknolojisi bakımından Avrupalılar kadar güçlü ve gelişmiş değildi. Amerika'nın gerçek yerlileri ve buraya göç eden insanlar arasında uzun süren mücadeleden sonra Amerika'daki coğrafi keşiflerden önce var olan uygarlıkların hepsi zaman içerisinde birer birer tarihe karıştı. Kuzey Amerika kıtasını ilk olarak İspanya, sonradan da Fransa ve İngiltere ele geçirdi. Buraya gelen Avrupalılar kıtaya yerleşti ve kıtadaki zenginlikleri sömürdü. Kıtanın yerli halkı zaman içerisinde neredeyse yok oldu. Afrika'dan milyonlarca insan köle olarak çalıştırılmak için buraya göç ettirildi. Zaman ilerledikçe Kuzey Amerika kıtasında yaşayan insanlar çeşitli sebeplerle bir araya gelerek bağımsızlıklarını ilan edip kendi ülkelerini kurdu. Günümüzde dünyanın süper gücü olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Amerika kıtasında yer almaktadır.
Bu devlet zamanında 13 koloninin bir araya gelmesiyle Britanya İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını ilan etmiş ve kurulmuştur. Sonraki süreçte topraklarını genişletmiş ve giderek güçlenmiştir. Bugünlere kadar gelmiştir. Günümüzde 320 milyondan fazla nüfusuyla Kuzey Amerika kıtasının açık ara en kalabalık ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yüz ölçümü bakımından Kanada, Kuzey Amerika kıtasının en büyük, dünyanın ise en büyük ikinci ülkesidir. Saint Kitts ve Nevis, Kuzey Amerika kıtasının yüz ölçümü ve nüfus bakımından en küçük ülkesidir. Elimize bir harita aldığımızda ve Kuzey Amerika kıtasına baktığımız zaman kıtada sanki çok az ülke varmış gibi düşünebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika geniş topraklarıyla kıtanın büyük kısmını kaplamaktadır. Ama gerçekte Kuzey Amerika kıtasında çok sayıda devlet bulunmakta. Özellikle Orta Amerika ve Karayipler'de çok sayıda devlet var. Bu devletlerin bazıları küçük ada ülkeleri. Daha önceden bu ülkelerin bazılarının ismini duymuş olabilirsiniz. Bazıları hakkında hiç bilgi sahibi olmayabilirsiniz. Hatta bazılarını hiç duymamış bile olabilirsiniz. O zaman gelin Kuzey Amerika kıtasında hangi ülke varmış harita üzerinden bayrakları ve isimleriyle bakalım. Ayrıca bu kıtada Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Birleşik Krallık, Danimarka ve Hollanda'ya bağlı bazı topraklar bulunmakta. Bu topraklarda nerelermiş, nerede bulunuyormuş aynı şekilde yine harita üzerinden bakalım. İyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.